Antalya Milletvekili Sururi Çorabatır.
Antalya ülkemizin en çok turist ağırlayan önemli bir turizm şehridir. Artan ziyaretçi talebini karşılamak amacıyla geçtiğimiz yıllarda Antalya Havalimanı'nın pist, kule ve terminal binaları için yeni bir genişletme projesi başlatıldı. Ne yazık ki aşırı hava trafiği ve yolcu terminalindeki yoğunluk hala devam ediyor. Antalya Havalimanı'nda doğu, batı ve askeri pistler mevcuttur. Doğu ve batı pistlerinin iniş ve kalkış olarak hizmet vermesi gerekiyor. Ama durum öyle değil. Devlet Hava Meydanları hangi fizibilite çalışmasına dayanarak böyle bir projeyi onayladıysa doğu pisti sadece kalkış için kullanılabiliyor. İlave edilen yeni terminal binası nedeniyle doğu pistinin önemli bir bölümünün hava kontrol kulesinden görülmesinin imkansız hale geldiği doğru mudur? Eğer doğruysa bu durum iniş ve kalkışlarda büyük bir risk içermiyor mu? İki pisti görecek yeni bir kule yapılması gerekmez mi? Askeri pist turizm sezonu yoğunluğunda kullanılmaz mı? Ulaştırma Bakanı'na sormak istiyorum. Bu proje aşamasında nasıl